Zeynep, sen orada ne yapıyorsun? Zeynep gizliden tuz yiyor orada arkadaşlar. <laughs> Zeynep <laughs> tuzu yanında bırakmış. Biz gelince uyumaz, uyumuş taklidi yapıyor. <laughs> Zeynep, kalk ye tuzunu, kalk. Kalksana. Zeynep. <laughs> Niye yanına niye tuz yiyorsun? He Zeynep? Zeynep, aldım tuzu. Hop, vermem tuzu. <laughs> Uyandı. Tuzu vermem. Tuzu vermem. <laughs> Tuzu aldı kaçtı. Anne bir de uyumuş taklidi yapıyor. Biz gidince uyuyor ya.
Böyle bir kız dünyada görülmedi.
<laughs> Zeynep. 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 Tuz alayım ben ya. Ya tuz benim mi kardeşim ya? <laughs> Tamam, al al. YouTube atsam ne biçim izlenir?
Bir an Yeriz.
Hayır, gerek.
Geçen gün o uzun şekerler var ya bizim. Almıştık iki sandalyenin altına girmiş mutfakta. Böyle dışarıda.
Hadi görüşürüz.
<laughs>